Selamünaleyküm arkadaşlar, ben YakutPasa, yeni videoma hoş geldiniz. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar Crusader Kings iki serisi kaldığımız yerden güzel bir şekilde devam ediyor arkadaşlar. Allah izin verirse bu on yedinci bölümümüz olacak bu serimizde. Bu düşman ordusu nereden çıktı birden ya? Allah Allah, gözümden mi kaçmış? İlginç. Birden ortaya çıktı niyeyse. Sorun değil, yeneriz. Yeteri kadar askerimiz var şu anda. Evet arkadaşlar, şimdi önceki bölümde ne oldu? Önceki bölümde arkadaşlar şu üç bölgeyi ele geçirdik. Bu bölgeyi de daha sonra ele geçirip arkadaşlar Sırbistan'a karşı savaş açtık. Evet. Ve arkadaşlar savaşırken burada bir yerde isyan çıktı. Gördüğünüz gibi isyancılara karşı savaşıyoruz anında arkadaşlar. Ama sorun değil, yakın zamanda isyancıları burada yok edeceğiz. Maalesef bir yönetici öldü. O zaman arkadaşlar onun yerine başka bir yönetici bulmamız lazım. Erkek olacak, hapiste evli fark etmez, hükümdar olmayacak, büyük aileden olmayacak. Yetişkin, kültürümüz aynı, dinimiz aynı olsun isterim. Evet ve bir tane buldum arkadaşlar. Özelliği memnun olan biri. Çok güzel, hadi bakalım. Arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Savaş bitti. Şimdi arkadaşlar burada bir toparlanalım. Buradaki orduya saldıralım. Evet. Bunları rahat bir şekilde yenebileceğimize inanıyorum. İlk önce bu saldırsın. Bakalım bakayım nereye doğru gidecek. Burada kendini savunabilir diye düşünüyor ama biraz daha adam topladık. Bilmiyor galiba. Şimdi arkadaşlar tabii onlar tepelerde savaştığından biraz arkadaşlar daha iyi savaşıyorlar. Ha, engebeli arazi uzmanı özelliği alıyor bizim sultan. Bu güzel. Lazım olur arkadaşlar kesin. Bizans İmparatorluğu Sırbistan yanında yer aldı. Alsın, sıkıntı yok. Evet. Çok güzel arkadaşlar. Gördüğünüz gibi toprakları vermedik düşmana burada. Düşmanımızı yendik. Burada bir ordu ortaya çıktı. Paralı asker galiba arkadaşlar. Bunu yenmek için buradaki ordumuzu bu düşmanın üzerine gönderiyoruz. Evet. Bölüp tabii ki. Gerisi kuşatmada kalacak. Bunlar da buraya gelsin. Hadi bakalım, yüzde altmış yedi. Bu güzel. İnşallah daha fazlasını alırız. Şimdi biraz hızlandırıyorum arkadaşlar. Hmm, pes mi diyorsun?
Evet, pes ediyor arkadaşlar. Güzel. Zafer bizimdir. Bu güzel. Şimdi arkadaşlar, aa, maalesef bunlar savaşın içinde olduğundan arkadaşlar kaps edemiyoruz. Ama bir yeri ele geçirebiliyoruz. Evet, çok güzel. Şimdi arkadaşlar, am, ünvanları dağıtalım. Biraz artık dinlensek fena olmaz mı? Yani. Evet, ya da dur bir. İlk önce arkadaşlar bir ünvanları dağıtalım. Diyorum bir turnuva başlatalım arkadaşlar. Evet, turnuva bitene kadar biraz olsa da nasıl diyeyim toparlamış oluruz kendimizi. Çünkü baya bir arkadaşlar savaştık. Bunu niye daha öldürmeye çalışıyoruz ya? Allah Allah, başlatalım. Şimdi kimi öldürmeye çalışsak acaba? Bunu mu öldürmeye çalışsak? Belki bir daha savaş açabiliriz ama öldüremiyoruz maalesef. Dur bir. Aa, vasallarımızdan sevmeyenler var mı bizi? Var. Olmaz mı? O zaman arkadaşlar öldürelim teker teker hepsini. Şimdi yeni kişiler lazım bize. Özelliği memnun olan. Aa, var bir tane. Çok güzel. Bunu arkadaşlar Raşk'ı verelim. Buradakine Hum'u verelim. Ee, buradakine de arkadaşlar Belgrad'ı verelim. Evet, şimdi arkadaşlar birinden birine ünvan vereceğim. Hangisi uygun? Şu anda sanki arkadaşlar bu daha uygun gözüküyor. Evet, özellikleri iyi. Tamam arkadaşlar, o zaman buna biz ünvan verelim. Buranın ünvanı ismi neydi? Raşka. Evet, buldum. Evlilik düzenlensin arkadaşlar. Bizden maalesef kimse yok. Nişan yapılsın o zaman. otuz dokuz yaşında. Of, olmaz Fatma'yla. Evet ama yani o zaman kalsın. Bunu evladı olduğu zaman arkadaşlar bir nişan düzenleriz. Evet. Turnuva başladı arkadaşlar. Güzel bir şekilde devam ediyoruz. Bir plan proje çizildi. Suikast planı, bu çok güzel. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bayağı güçlü bir millet olduk. Güzel. Yakın zamanda Sırbistan ve Epirus arkadaşlar elimize düşecek inşallah. Evet. Şu turnuva bitsin. Aa, ortaya çıktı. Bu hiç iyi olmadı arkadaşlar. Aramız şimdi herkesin kötü olacak değil mi?
Kimlerle kötü olacak bilmiyorum ama bunun olması iyi değil. Çok güzel, öldürdük. Şimdi bizi sevmeyen daha vasallarımız var mı? Yok değil, var. Evet, bazı arkadaşlar eksi on aldı gördüğünüz gibi. Çünkü suikast yaptık. Evet, en iyisi böyle hayallamayayım. Ünvan dağıtalım biraz daha. Mesela arkadaşlar bakalım bakayım. Bizi sevmeyen, hiç sevmeyen vasallarımız var mı böyle yüksek rütbesi olan? Bak mesela bu fazla bize iyi değil. Ama o kadar da kötü değil. Evet. Bak bu hiç bizi sevmiyor. Neden böyle? Ne oldu? Aa, sana ünvan mı versem ya? Senin bir tane ünvanın var. Sana Sinop'u vermek isterim doğruyu söylemek gerekirse. Evet. Sana bir vasal transferi yapalım. Sinop. Sinop'taki vasal kim? Yönetici kim? Sinop. Sinop, Sinop, Sinop. Burada. Aramız zaten kötüymüş. Evet. Böylelikle biraz daha düzelmiş oldu arkadaşlar. Çok güzel. Turnuva başlayacak arkadaşlar yakın zamanda. Biz de o zamana kadar biraz daha güçlenmiş oluruz. Yaralanmış. Uf, iyi olmamış. Dur, bu çocuğa da bir ünvan verelim. Ee, burayı vereceğim. İçim rahat etmedi arkadaşlar. Evet, çok güzel. Aramız biraz daha düzeldi galiba vasallarımızdan. Vasallarımızdan aramız ne kadar iyi olsa o kadar çok asker arkadaşlar. Oo, cesur özelliğini kazandık. Çok güzel, çok güzel. Bu iyi oldu. Sahiden arkadaşlar düzenli ordumuzun gücünü yükseltebilir miyiz? Yükseltebiliriz. Yapalım o zaman bir şeyler. Daha çok atlı asker almak isterim. Hafif süvari biraz. Biraz daha ağır süvari olsun. Evet. Zaten paramız var şu anda. Bir tane biraz da bundan olsun. Evet. Çok güzel arkadaşlar. Ordumuz ne kadar büyük olursa o kadar iyi. Yani. Şu anda bir savaşın içinde olmadığımızdan arkadaşlar bence diyorum ki um, yavaş bir şekilde arkadaşlar şey yapalım. Adam sayısını yükseltelim. Çünkü böylelikle arkadaşlar fazla bir masraf yapmayız. Aa, bir ünvan oluşturabiliyoruz. Çok güzel. Aramız bazılarını düzeldi. Çok güzel. Alalım buraya o zaman. Evet. Devam edelim şimdi. Gelirimiz maalesef biraz düşük. Neden olduğunu biliyorum. Çünkü paralı askerler şu anda elimizde bulunuyor. Acaba evlerine mi göndersek paralı askerleri? Evet ya, gönderelim. Ne olacak ki? Evet.
Oo güzel. Teknoloji puanı kazandık. Bu iyi. Şimdi arkadaşlar biraz asker sayımız çoğaldığı zaman, o çoğalmış bile abi, hazırız yeniden bir savaşa girmek için ya. Acaba buradan bir şeyler ele geçirmeye çalışsam. Yani istesem ikisini de fethedebilirim. Aynı anda değil tabi de. Yani mesela burayı da ele geçirebilirim rahat bir şekilde. Bilmiyorum ama Anadolu'da devam etsem mi diye. Yani. Sırbistan Krallığı'na karşı daha anlaşmamız var değil mi? Evet. Epirus'e karşı savaşsak nasıl? Bunlar kime karşı savaşıyor? Bunlara karşı. Ha, büyük bir savaş yok şu anda. Bundan dostları kimler? Büyük dostu da yok. Bir Neapels sıkıntılı gibi gözüküyor ama. Ya Neapels de ne bileyim o kadar da büyük bir ordusu yok. Paralı asker alırız en kötü ihtimal yani. O zaman şöyle yapalım arkadaşlar. Biz e, düzenli ordumuzu bir fullleyelim burada. Aa, bir teknoloji artışı da yapabiliriz. Yapalım. E, nerede? Mahkumlarımız var. Kim? Serbest bırakın. Fidye karşılığı. Elimize tutmayalım kimseyi. Hapiste çürümesinler. Yazık ya. Bu çocuğu da serbest bırakıyorum ya. Dur bir, bunun bir değeri var mı? Yok, tamam. On altında olmayı versin. Evet. Çocuklar hapiste tutmayalım. Yazık ya. Ramazan ayına mı başlasak o sıra? Yani. Evet, Ramazan ayına da girelim arkadaşlar oyunda. Çok güzel. Mübarek Ramazan'ı da kutlamış oluyoruz böylelikle oyunda. Şimdi burada arkadaşlar hızlı bir şekilde takviye verilmesi için görevlendiriyorum. Evet. Yok yok yok. Devam devam. Allah'a daha yakın olmak için Kur'an okuyorum. Tabii ki arkadaşlar hatim edelim. S- Serbest bırakalım. Tamam arkadaşlar. Çok güzel. Eee, ünvan vermemi mi istiyor? Bunlara. Yok. Hayır abi. Abi diyorum. <laughs> Tövbe tövbe. <laughs> Eşimize abi diyorum. Yok. Yok dedim. Ünvan vermeyeceğim ya. Allah Allah. Oğullarımıza ünvan verir misin diyor. Yok. Bir oğlumuz daha büyüdü. Çok güzel. Acaba diyorum ki arkadaşlar dost, dostluğumuzu güçlendirmek için borç yaptık maalesef. Çünkü herkesi çağırdık, davet ettik iftara. Dur bakayım, dostluk kurabileceğimiz biri, yani bir millet olsa fena olmaz diye düşünüyorum. Ama tabii arkadaşlar yaşı da uygun olması lazım.
Moğollarla dostluk mu kuruyormuşuk? E, tamam. Olsun. Bu adam tahta geçmek istiyormuş. Mezopotamya'nın kralı olmak istiyor. Çoğu arkadaşlar gelmedi maalesef. Ne olduysa. Buna basılıyormuş ama bir şey olmuyor. Aa, güçsüz özelliğini kazandı. Tüh. Bitti Ramazan ayı. Sultan için. Maalesef artık oruç tutamıyor. Güçsüz kaldı çünkü arkadaşlar. Yapma. Beceriksiz hükümdarlık özelliğini İzmir'de aldık arkadaşlar. Bu kötü. Gelirimiz orada biraz daha düştü maalesef. Sorun değil. Borcu kapattık arkadaşlar. <gasps> Yapma. Aciz oldu. Güçsüz yüzünden. Yönetimi oğlu aldı. Şimdi artık o arkadaşlar ve vekil. Oğlu. Oğlunun kötü özelliği yok. Uygun gibi gözüküyor yani. Evet. Evet. Bence uygun. Tamam, güzel. Sahi bizim oğlanı evlendirdik mi? Evet, evlendirdik. Gözümden kaçtı sandım da. Ramazan ayı bitmiş mi oluyor şimdi? Galiba. Şu ünvanı isterdim doğruyu söylemek gerekirse ele geçirmek ama para lazım. Hem de bunun savaş içinde olmaması lazım. <gasps> Aa. Abi yapma. Allah'ım. Sen bize bu savaşta yardımcı ol. Yapma ya. Ya abi birden böyle darbe gibi geldi ya. Kalbime inecekti. Mikrofon yerinden oynadı. Benim yüzümden. Ya güzel, hep yarısı fazla İngilizce yazmışsınız da keşke o bir Haçlı Seferi de İngilizce bıraksaydınız. Böyle kalbime indirecek şekilde karşıma çıkmazdı. <laughs> Bu ne? Haçlı Seferi for Yunanistan. Bittik biz. Abi bu şimdi Kutsal Roma İmparatorluğunu, İngiltere'yi, Fransızları, onu, bunu, şunu, ne varsa köpeği filan hepsini toplar. Gelir savaşacağız der. Abi Yunanistan topraklarım <laughs> ne yapacağız biz şimdi? Allah yardımcımız olsun arkadaşlar. Dost toplayacağız. Elimizden geleni yapacağız. Burada kendimizi Haçlı ordularına karşı korumak için. Evet. Bittik biz. Bittik. Abi yapma be. Dostlarımızı çağırak ya. <laughs> Dostluk kurmak istiyorum birine. Mısır'dan dostluk kurmam lazım. Mısır. Gel bir dostluk kuram senden be. Senin e, evlenmemiş bir bacın falan var mı? Bana alalım, böylelikle dostluk oluşturalım.
Hepsi de evlendirmişsin abi ya. Evlenme, evlendirmedin. Oo, bu on beş yaşında. Bak bu uygun olabilir arkadaş. Hemen nişan yapılsın. Kimden? Bizim oğlanların biriyle. Böylelikle dostluk kurarız. Tamam. Bu yakın zamanda on altı yaşına girer. Tamam arkadaşlar. Bir dost bulduk. Çok güzel. Dostluk kurduk. Şimdi bana Altın Ordu lazım. Neredesin Altın Ordu? Burada. Burada. Senin van, e, buradasın. Senin kızın kaç yaşında? sekiz yaşında. Senin e, başka kız kardeşin var mı? Aa var. Bak bak bak. Altın Ordu. Güzel güzel. Evlilik düzenleyelim hemen. Sultandan olmaz. Oğluyla neden olmaz? Teklifi düşünüyor. Hangi teklifi düşünüyor da? Ben sana mı teklif sundum zamanında? Ne teklifi ya? İyi düşünsün bak. Aa, yanlış bir şey mi yaptım ya? Allah Allah, ilginç. Bunlarla dostluk kurmuş olmamız lazım değil mi? Nişan yapmadık mı biz bunlarla? Bilmiyorum. Bunun kardeşi yokmuş ama bunun kızı var. Evlilik düzenleyelim arkadaşlar bizim oğlanla ve dostluk kuralım bunlarla. Timur! Timur! Nasılsın? Nasılsın kardeş? Hepimiz Müslümanız değil mi? Senin kız kardeşin falan yok mu? Akraban yok mu senin ya? Allah Allah yok. Tamam arkadaşlar, bunlar ancak kendi kendine katılırsa, kafasına göre takılırlar, katılırlar, başka çaremiz yok. Bu kimmiş? Sultan Mustafa. Bundan da nişan yapalım. Bu da on beş yaşına giriyor. Eee, on bir yaşında bir kızımız var ama istemiyor. yedi yaşında bir kızımız, o da istemiyor. iki yaşında bir kız var, evet, ama dostluk kurmuyoruz. Kalsın o zaman. Evet, evet arkadaşlar, ne yapacağız? Bilmiyorum, gerçekten dostluk kurmamız lazım. Askerlerimizi toparlamamız lazım. Daha çok asker almamız için vasallarımızla aramızı çok iyi tutmamız lazım. Devam ettirmiyorum oyunu çünkü arkadaşlar ne kadar çok vasalımız varsa hepsiyle aramı en iyi şekilde düzeltmeye çalışacağım. Şu an hepsi beni seviyor. Mesela buna gidip diyelim ki bak gel sana e, hediye göndermeyeyim, sen çok pahalı tutarsın. Sana şöyle içki dağıtan mı? Müslümanlarda böyle bir şey yok ki. İyi, sana verelim o zaman. Al, Yunansın zaten. Kendi aranızda için. Bir şey içmeyin. Tövbe tövbe. Ne diyorum ya? Sinirim bozuldu ya. Ya yapma ya. Kutsal orduyu alalım yanımıza. Kimle işe alınmış? Ya alma işe, bana lazım o kutsal ordu ya. Sen kime karşı savaşıyorsun ki ya? Ben Papa'ya karşı geliyorum. Papa'ya karşı geliyorum. Papa'ya, Papa'ya, Papa. Adam şimdi herkesi toplar. Amcasının oğlu kim varsa hepsini toplar. Ha, biz de tabii boş durmayacağız. Biz de adam toplayacağız. Hepsi arkadaşlar İstanbul'da buluşacak. İstanbul buluşma noktası.
Evet. Şimdi gemilere bindirdik. Bunlar gelsin bakalım güzel bir şekilde. Ya tam da abi seferime devam edecekken oldu bu olay ya. Yavaş oynayalım. Biraz yavaş. Acele etmeye gerek yok. Sıkıntı yaşamaya gerek yok. Ne kadar çok askerimiz varsa bir toparlayalım arkadaşlar. Çok güzel nişan yapıldı. Mısır'da arkadaşlar yakın zamanda çağırabiliriz kızları büyüdüğü zaman. Şimdi ben bunlarla neden bir şey yapamadım? Bir teklif bekliyor dedi ama yani olmadı istediğim gibi. Neyi, dostluk kuramıyoruz mu? Senin bacın değil mi bu ya? Ben mi almam lazım? Bana vermez ki. Çocuk olması muhtemel değil. Evet, o doğru. Evet, dur bakayım senin ım, senin kızlardan birini o zaman dur bir. Neredeyim ben be? Nereye girdim ben ya? Aa, ha. Kardeş mi oluyor o ondan? Abi karışmış bari sizde olaylar ya. Yani. Kardeş. Ben seninle nasıl dostluk kuracağım o zaman? sekiz yaşında bir kızım var ama. Nişan yapılsa bizim oğlanlardan biriyle. Aa, bu büyüyene kadar savaş biter abi ya. Tek kızı var. O zaman arkadaşlar artık yapacağız. Başka çaremiz yok. Olabilirse dostluk, kurabilirsek kuracağız. on altı yaşındaki oğlumuzdan evlendirelim. Of. Ya o kadar yer var. Barış teklif etsek ne olur? Olmayacak. Aha. Vallahi büyüdü. Çok güzel. Hadi. Sen de katıl savaşa. Çok güzel arkadaşlar. İnşallah bu bölüm hoşunuza gitti. Maalesef bu bölümü burada bitiriyorum. Çünkü hem vaktimiz doldu hem de kalbim dayanmayacak. Gerçekten çok heyecanlı bir yerde bırakıyoruz oyunu, biliyorum. Ama arkadaşlar yani gerçekten yirmi dakikada oynasam da gördüğünüz gibi ne olaylar geldi başımıza. Adam dost toplamaya başladı. Dua edelim de Kutsal Roma İmparatorluğu'nda büyük sıkıntılar yaşansın. Ya, yaşattırabiliriz istersek. Aa, yapma sultanım. Tam zamanında oldu. Allah'ım aciz olması hiç iyi olmadı şimdi. Suikast yapamıyoruz kimse. Ya ünvan kazanacaksın, tahta oturacaksın ama tahta, tahttan çekemiyoruz mu acaba sultanı? Yani şu savaş sırası. Yani tahttan geri çeksek de oğlanı yerleştirsek.
Artık bir şey yapamayız. Suikast yapmam lazımdı. Kutsal Roma İmparatorluğu'na karşı. Çünkü arkadaş ortalığı karıştım. Dur bir, dur bir, dur bir. Sen buraya gel. Ortalığı karıştır. Evet, ortalığı karıştır, sıkıntı yarat. Çünkü Kutsal Roma İmparatorluğu bir savaşın içerisinde olmazsa kesin arkadaşlar kafası iyi olur ve savaşa katılır. Yani. İngiltere şu anda büyük bir sıkıntıda, tamam. Fransa yok, gelmez. Sadece Kutsal Roma İmparatorluğu bizim için büyük sıkıntı. Ama arkadaşlar şöyle bir güzellik var. Mısır ve başka ıı, krallar da katıldı. Ama elli yedi bin askeri var adam ya. Tek tek gelirlerse ineriz inşallah. Evet. Arkadaşlar bir dahaki bölümde görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a ısmarladık.